Evet dostlar, yeni bir videoda tekrar aranızdayım. Kontrolmatik Teknoloji, Enerji ve Mühendislik. Arkadaşlar Kontrolmatik'i en son ne zaman tanıtmış? Şöyle hızlıca bir bakmaya çalışalım. yirmi beş Ocak'ta arkadaşlar en son tanıtmışız. Peki yirmi beş Ocak'tan beri neler olmuş? Şöyle bir bakalım, hemen şu yazıları bir gizledikten sonra yirmi beş Ocak arkadaşlar tam da nereye denk geliyor? Tam da bakın şuradaki yeşil barımız. Bakın burada arkadaşlar yüz kırk dört bizim için destekmiş. Pardon, yüz kırk üç nokta seksen bir destekmiş arkadaşlar. yüz kırk üç nokta seksen bir arkadaşlar şu aşamada aşağı doğru kırdıktan sonra tekrar yüz kırk dörde doğru gitmiş. Artık şunun bir işi bitti arkadaşlar. Şu arada biraz daraldı. Şunu buradan bir çıkaralım. Şimdi bizim takip etmemiz gereken burada ne var? İki tane mavi trend çizgisi arasındaki bir üçgen arkadaşlar. Burası bizim için oldukça önemli. Yani bir yöne bayrak flama formasyonu yapıp da flama formasyonu yapıp da yukarı doğru bir atma şansı olma ihtimali var. Çünkü bayrağın boyuna baktığımız zaman yirmi dört ile iki yüz otuz arası yüz yetmiş arkadaşlar. Yaklaşık iki yüz değeri öyle diyelim ben size. Tabii son bayrağımı sayacağız artık. Yani şurada seksen dörtten iki yüz otuza deseniz arkadaşlar buraya baktığımız zaman da yüz elli gibi bir rakam çıkıyor. Yani iki yüz seksene yüz elli koyduğunuz zaman veya şöyle yüz yirmi beşe yüz elli koyduğunuz üç yüz yetmiş beşler bizim için hedefleme bölgesi olur. Bayrak flama formasyonu olursa kısaya göre. Uzuna göre arkadaşlar biraz daha üzerine koyabiliriz. seksen altmış daha koyabiliriz. dört yüz ona falan denk gelebilir. Görüntü bu şekilde. Şimdi dirençlere bakalım. yüz altmış dokuz, yüz seksen, iki yüz beş ve iki yüz otuz olarak karşımıza çıkıyor. Destek olarak da arkadaşlar karşımıza yüz on altı ve seksen dört olarak da karşımıza desteklerimiz mevcut gözüküyor. Bunun dışında hemen Ichimoku, Bollinger ve hacim hakkında değerlendirmemizi yapalım. Şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada arkadaşlar olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor. Hatta kötü tarafı da arkadaşlar üst tarafta aşağı inmeye çalışıyor. Alt tarafta aşağı inmeye hala devam ediyor gözüküyor. Ve zaten kırmızı olması tek başına olumsuzdu. Bu sefer olumsuz oldu, olumsuz olarak karşımıza çıktı. Gelelim Bollinger bandına. Bollinger bandının orta noktası kaçmış? yüz, hemen bakıyorum yüz kırk sekiz arkadaşlar. E fiyatımız kaç? yüz kırk dokuz, yüz kırk dört. Yani fiyatımız arkadaşlar şurada ama Bollinger bandının orta, orta noktası burada. Ya dört puan altında kapatmış. Bu da yüzde iki, yüzde üç gibi değere denk geliyor. Neticede altında kapattığı için şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıkan neyimiz var? Bir Bollinger bandımız var, bir Ichimoku bulutumuz var. Ve hacme bakalım. Bakın tepe noktasındaki hacmimiz on günlük ortalama hacim bir milyon üç yüz bin lot arkadaşlar. Fiyat aşağı düşüyor. Hacim de bir milyona düşüyor. bir milyon yüze düşüyor. Ya bir milyon düşüyor. Neticede arkadaşlar hacimle fiyat aynı yönde hareket ettiği için şu aşamada bizim için arkadaşlar olumsuz değil olumlu olarak karşımıza çıkıyor. Yani Ichimoku ile Bollinger her ne kadar olumsuz olsa da e, hacim fiyat grafiği olumlu diyebileceğimiz bir durumda.
Ve gelelim Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na. Şimdi arkadaşlar bunu da en son yirmi beş Ocak'ta tanıtmışız. Peki yirmi beş Ocak'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. yirmi beş Ocak arkadaşlar tam da nereye denk getirmeye çalışıyorum. Evet, yirmi beş Ocak tam da burası. Buradan baktığımız zaman bizim için sekiz nokta seksen üç direnç, dokuz nokta otuz iki ve dokuz nokta doksan bir direnç. Destek olarak da arkadaşlar yedi elli dokuz çalışmamış ama altı nokta yetmiş beş desteğimiz çalışmış. Ama tabi buna bir güncelleme şart oldu. Güncellememizi şöyle yapalım. altı nokta elli beş arkadaşlar bizim için şu aşamada destek noktası olarak karşımıza çıktı diyelim. Ve gelelim hemen arkadaşlar direnç ve destekten sonra trend çizgilerimizin arasına bakın. Mavi trend çizgisi şu aşamada arkadaşlar bakın buradan dönmeye başlamış. Bu dönmeye başlaması bizim için aynı zamanda bir hayra alamet gibi duruyor. İçeride sağlam bir destek olabiliyor. Yani bu şu aslında trend çizgileri hareketli ortalama, daha sonra hareketli direnç, hareketli destek anlamına da gelebiliyor ki zaten şu anda bizimki mavi trend çizgimiz hareketli desteğini olarak çalışmış gibi gözüküyor. Burası da takip edilecek bir nokta diye düşünüyorum. Direnç destekten sonra Ichimoku, Bollinger ve hacim olarak bakmaya çalışalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa arkadaşlar kırmızı, kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü baktığımız zaman ağız kısmı da açılmaya başlamış arkadaşlar. Yani yeşilden kırmızıya dönmüş ve şu anda trend değişimi Ichimoku'ya göre olmuş gözüküyor arkadaşlar. Neticede olumsuz. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası hemen kontrol edelim. Kaçmış? beş yüz, dört yüz yirmi beş, pardon arkadaşlar sekiz nokta on bir. Bakın şurası sekiz nokta on bir karşımıza çıktı. Fiyatımız kaç? yedi nokta yirmi yedi. Yaklaşık yüzde on beş gibi altında kapatmış. Bu da bizim için şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıktı. Yani Bollinger bandı ortalamanın altında, Ichimoku bulutu kırmızı, bu da olumsuz olarak karşımıza çıktı. Ve hacme bakalım. Bakın tepe noktasındaki hacmimiz ortalama beş yüz bin lot. Fiyat düşüyor. Hacim kaça düşüyor? dört yüz yirmi üç bin lot. Yani fiyat düşerken hacmin düşmesi artık yükselişin yavaş yavaş ee, ya daha doğrusu düşüşün daha sert olmasını engelliyor arkadaşlar. Onu söyleyelim. Çünkü artık e, şöyle diyelim, satmak isteyenler olmadığı için arkadaşlar hacimde ister istemez bir ortalama hacimden bahsediyorum. Bir düşme oluyor arkadaşlar. Eğer alış fazla, satmak isteyenler çok fazla olsaydı hızlı bir şekilde yukarıya doğru çıkardı diye, şey aşağı doğru düşerdi diye düşünüyoruz arkadaşlar düşüş pozisyonunda. Yani olayın kısaca özeti şu: fiyat düşerken hacim düşüyorsa, fiyat yükselirken hacim yükseliyorsa bizim için olumlu. Ichimoku ile Bollinger her ne kadar olumsuzsa hacim fiyat grafiği şu anda olumlu olarak karşımıza çıktı. Ve gelelim arkadaşlar Emlak Konut Gayrim, pardon Halk, Halk Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Halk Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda en son yirmi beş Ocak'ta tanıtmışız. Peki yirmi beş Ocak'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. yirmi beş Ocak arkadaşlar tam da şurası olarak karşımıza çıktı. Buradan baktığımız zaman beş nokta yetmiş altı ve yedi nokta yirmi bir bizim için direnç. Destek olarak da arkadaşlar dört seksen altı ve dört otuz ki dört otuz muhteşem bir destek noktası olarak karşımıza çıktı ama aşağı iğne bıraktığı için artık bunu sileceğiz. Şimdi direncimizi bir defa güncelleyelim. Direncimiz bir defa bizim için beş nokta sıfır sekiz oldu. Desteğimiz de arkadaşlar üç nokta doksan beşten başlayacak gibi duruyor şu aşamada. Şunu şöyle baktığımız zaman şunu silelim.
Evet, üç nokta doksan beş ve üç nokta altmış bizim için destek. Hatta daha aşağıda bir destek yapılabilir mi? Daha da aşağıda istemsiz de olsa iki nokta yetmiş dört desteğimiz var gözüküyor. Direncimiz dediğimiz gibi beş sıfır sekiz, beş yetmiş altı, yedi nokta yirmi bir olarak da karşımıza çıktı diyelim. Gelelim hemen Ichimoku Bollinger ve hacim olarak değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor arkadaşlar. Olumsuz bir Ichimoku bulutumuz var. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası dört nokta doksan üç. Bakın şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi. Bunun altında kapatması bizim için şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Yani hem Ichimoku bulutu hem de Bollinger bandı şu aşamada olumsuz bir pozisyonda duruyor. Ve gelelim hacme. Bakın tepe noktasındaki hacimimize baktığımız zaman elli yedi milyon lot fiyat düşüyor. Hacim kaça kadar düşüyor arkadaşlar? otuz beş milyona kadar düşüyor. O zaman bizim diyeceğimiz arkadaşlar, fiyat düşerken hacmin düşmesi olumsuz olarak karşımıza çıkmıyor. Gayet de olumlu arkadaşlar. Düşüşün daha da derinleşme ihtimalini azaltıyor. Çünkü satıcı e, satmak da istemiyor arkadaşlar. Daha doğrusu elinde mal tutan satmak istemediği için de ister istemez hacim düşüyor. Alıcı da bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Ve gelelim diğer bir hissemize, AVOD Kurutulmuş Gıda Sanayi. Avod'u da arkadaşlar en son yirmi beş Ocak'ta tanıtmışız. Peki yirmi beş Ocak'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. yirmi beş Ocak arkadaşlar tam olarak neresi? Tam olarak da şurası olarak karşımıza çıktı. Buradan baktığımız zaman bizim direncimiz üç sıfır beşmiş, üç yirmi dörtmüş. Ve akabinde devam eden dirençlerimiz var arkadaşlar ama burada esas bizim büyük hedefimiz ne? Ola ki eğer ki hacimde ciddi bir artış olmasıyla beraber şöyle kontrol edelim. Bizim hedefimiz arkadaşlar burada on altı nokta yirmi yedi olarak karşımıza çıkıyor. Neden? Çanak formasyonundan dolayı arkadaşlar. Fibonacci'nin iki nokta altmış bir seviyesi en iyi gelme ihtimali olan yerlerden bir tanesi yukarılarda çanak üstünde. Neyse, dirençlerimizi söyledik. Destek olarak da karşımıza ne çıkıyor şu anda? iki nokta elli altı desteğimiz varmış. Desteğimiz arkadaşlar şu anda çok çalışmış gözükmüyor. Hatta şuradan bir tane daha şöyle bir iki gündür yükselemediği bölge iki nokta seksen direnç olarak karşımıza çıktı. Destek olarak da arkadaşlar şöyle test edebileceği nokta iki nokta on beş ve daha da sağlam bir yer var arkadaşlar. En sağlam ama tabi oraya kadar inşallah gelmez. bir nokta seksen iki de bizim için diğer bir destek olarak karşımıza çıkıyor diyelim arkadaşlar. Görüntü bu şekilde rahatla söyleyebiliriz. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Yani görüntü hoş bir görüntü, çanakla beraber gayet de sekiz kata yakın bir potansiyel var. Tabi bu hemen löp diye olacak gibi değil. Burada ciddi bir hacim oluşması da lazım. Gelelim Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirmemize. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı olması arkadaşlar bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası iki nokta seksen iki. Bakın şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi. Bunun altında kapatması bizim için şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. O zaman Ichimoku bulutu ve Bollinger bandı şu aşamada olumsuz. Ve gelelim hacime arkadaşlar. Hacim bizim için ne diyor? Bakın tepe noktasındaki hacimimiz on beş milyon lot.
Fiyat düşüyor, hacim de on iki milyona kadar düşüyor. yüzde otuza yakın bir düşüş. yüzde otuz değil ama yüzde yirmiye yakın bir düşüş. Bu da bizim için arkadaşlar şu aşamada olumlu. Neden? Fiyat düşerken arkadaşlar hacmin olmaması, yani malını satmak isteyenin az olduğu anlamına geliyor. Eğer alıcının fazla olması durumunda yukarıda malları toparlarlardı. Ve şu an arkadaşlar bu da bizim için olumlu olarak karşımıza çıktı. Fiyat hacim ilişkisi olumlu. Ichimoku ile Bollinger şu aşamada olumsuz diyebileceğimiz bir noktada. Ve gelelim Akiş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na. Akiş'e baktığımız zaman yirmi bir Ocak'ta değerlendirmişiz arkadaşlar. En son yirmi bir Ocak'ta yirmi bir Ocak'ı bulmam lazım. yirmi bir Ocak arkadaşlar bakın tam da yirmi Ocak verisine göre şurada değerlendirmişiz. Buradan baktığımız zaman bizim direncimiz yedi nokta kırk altı ve sekiz nokta kırk dokuz. De, destek olarak da arkadaşlar beş nokta seksen iki desteğimiz çalışmış. Ama tabii çalışmıştan kastım şu, şu anda çalışıyor ama geçmişte bize bir fayda sağlamadığı için beş nokta on desteği arkadaşlar en sağlam destek olarak karşımıza çıktı. Diğer bir destek dört nokta otuz üç desteğimiz var arkadaşlar. Başka da bir destek şöyle hemen yatay ışınımızı bağlayalım. dört üç nokta yetmiş iki de bizim için diğer bir destek olarak karşımıza çıkıyor. Direnç olarak da arkadaşlar şu aşamada iki defadır üç defadır yükselemediği bölge altı nokta elli bir. Şimdi aslında hissede güzel bir bant aralığına gitme çabası varken bir anda tabii endeksle beraber her şey tepe taklak oldu. Aslında birçok hissede sadece bunda değil birçok hissede her şey tepe taklak oldu arkadaşlar. Bu da ister istemez ufak da olsa düzeltmelerde yani yukarı doğru tepki hareketine zorluk çıkarıyor gözüküyor arkadaşlar. Direnç ve destekleri söyledik. Hemen Ichimoku Bollinger hacmi olarak değerlendirmeye çalışalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman kırmızı, kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası arkadaşlar şöyle kontrol edelim. Bollinger bandı orta noktası üç nokta, şey altı nokta otuz sekiz, bakın şuradaki siyahlı kırmızı çizgi altında kapattığı için bu da olumsuz olarak karşımıza çıktı. Yükseliş trendini desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Ichimoku bulutu olumsuz, Bollinger bandı olumsuz. Ve hacme gelelim. Tepe noktasında hacim sekiz milyon lot arkadaşlar. Fiyat düştükçe hacim beş milyona düşmüş. Yani fiyat düşerken hacmin düşmesi bizim için şu aşamada olumlu. Neden arkadaşlar? Yükselişin daha da fazla olmasını engelleyecek durum olarak karşımıza çıkıyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman Ichimoku bulutu olumsuz, Bollinger bandı olumsuz, hacim fiyat ilişkisi şu aşamada olumlu olarak karşımıza çıktı. Ve gelelim videomuzun son hissesine arkadaşlar, Alarko. Alarko Holding'e baktığımız zaman en son yirmi bir Ocak'ta değerlendirmişiz. Peki yirmi bir Ocak'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. yirmi bir Ocak arkadaşlar bakın tam da şurası, bak yirmi tam da şurası yirmi bir Ocak, evet. Şurası. Şimdi buradan baktığımız zaman arkadaşlar direncimiz mevcutmuş, seksen üçmüş. Peki yetmiş dokuz direnç oluşma ihtimali var ama tabii ki yetmiş sekizde yakın mı? Biraz şunu yapalım arkadaşlar, yine elimizin altına bulunsun. Yükselemediği bölge yetmiş sekiz nokta altmış yedi, seksen üç nokta yetmiş dokuz ve doksan bir bizim için direnç arkadaşlar. Destek olarak da altmış bir desteğimiz gayet de güzel çalışmış. Başka desteğimiz var mı arkadaşlar? Evet. Daha da bir desteğimiz elli üç olarak karşımıza çıkıyor. Daha da bir desteğimiz var mı? Daha da bir desteğimiz kırk beş nokta altmış da bizim için destek olarak karşımıza çıktı diyelim.
Peki bunun dışında arkadaşlar başka nelerimiz var? Hemen şöyle bir kontrol edelim. Ichimoku, Bollinger, hacim hakkında değerlendirmemizi yapalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı, kırmızı olması bizim için şu aşamada arkadaşlar olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Yükseliş trendini desteklemediği anlamına geliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandı bizim için ne diyor? Bollinger bandının orta noktası yetmiş nokta otuz beş, yani neresi? Şuradaki siyahlı kırmızı çizgi. Şu anda bizim fiyatımız yetmiş nokta yirmi beş arkadaşlar. Burun farkıyla altında kapattığı için bu da bizim için şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıkıyor teknik anlamda, ama tabi gönül isterdi ki olumlu demek, ama tabi teknik anlamda artık altındaysa altında diyeceğiz. Üstünde deme şansımız yok. Ichimoku olumsuz, Bollinger olumsuz ve hacme bakalım. Şimdi bakın dip noktasındaki hacmi daha şöyle yapalım. Şuradaki tepe noktasındaki hacimimiz arkadaşlar on üç milyon lot. Fiyat düşerken hacim ortalama on beş milyon lota çıkmış. Yani fiyatın düşerek ortalama hacmi yükselmesi birbirine tezat olduğu için bizim için şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıktı diye söyleyebiliriz arkadaşlar. O zaman Ichimoku, Bollinger ve hacimden üçü de olumsuz olarak karşımızda yükseliş trendini desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.